İftarın ardından tekrar selamünaleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. İnsanlar iftarı açtıktan sonra umreciler, ziyaretçiler, Ramazan'ı burada geçirmek isteyenler iftarı açtıktan sonra meydana çıktılar. Zaten meydandaydılar. Ee, üst katlardan da haremin içerisinden de teravih vaktine kadar e, karınlarını doyurmak için etraftaki e, lokantalara, fast food alanlarına veya otellere giden umrecileri, ziyaretçileri görüyoruz. Evet, çatıya doğru çıkacağız. Ee, İnşallah çatıda teravih namazını eda edeceğiz. Bir yandan da gördüğünüz üzere çatıdan insan seli akmaya devam ediyor. Aslında çatıya çıkılabilecek en zor zaman şu anda. Bütün merdivenler kilittir. Bütün zemzem bidonlarının önünde de büyük bir izdiham var. Ee, geçen senelerde olduğu gibi zemzem bidonlarını e, göremiyorum aralarda. E, eşim de dün polislerin namazdan sonra zemzem bidonlarından zemzem alınabileceğini e, sormuş. O da o şekilde ifade etmiş. Şu anda da insanlar iftar sonrası zemzem çeşmelerinin önünde zemzem içmenin telaşındalar. Evet, görüyorsunuz. Normalde bu dubalarla çevrili alanlara çok fazla sayıda e, zemzem bidonu yerleştiriyorlardı. Geçen yılki uygulama böyleydi. Bu yıl zannedersem uygulama değişikliğine gidilmiş. İçeride de var zemzem bidonları görüyorum. Aslında geçen seneye göre daha az bir kalabalık var haremde. Çünkü çatıdan belli oluyor. Çatı şu anda dolmuyor. Evet, görüyorsunuz yukarıya çıkan da inen de bir kalabalık oluşturuyor. Teravih kıldık. Orada Teravih kılınmıyor.
Aşağıda, aşağı yasak.
Merdivenlerden sonra çatıya çıktık. Çatı gayet sakin. Geçen senelerde buralarda iğne atsanız yere düşmüyordu. Bu sene ciddi anlamda bir e, sakinlik var. E, geçen senenin yoğunluğu yok. Gördüğünüz üzere bakın insanlar rahat bir şekilde oturuyorlar. Tabii az önce e, akşam vakti burada aşırı bir kalabalık vardı. E, merdivenlerden çıkamıyordum. Geçen sene akşam vakti böyle yukarıya çıkmaya çalıştığım zaman merdivenlerden yukarıya çıkamıyordum ama şu anda rahat bir şekilde hiç izdiham olmadan yukarıya çıktım ve her yerde gördüğünüz üzere namaz kılınabilecek alan var. Ee, eğer e, bu Ecyad bölgesinde kalanlar varsa e, onlara tavsiyem bu çatıya gelerek burada rahat bir şekilde e, ibadetlerini yapabilirler. Eğer e, tavaf alanına girme gibi bir e, durumları yoksa. Zaten tavaf alanında kesinlikle teravih namazlarına müsaade edilmiyor. Bundan dolayı teravih kıldıktan sonra o mekandan ayrılmanız gerekiyor. Bayanlar dün revakların altında hemen engellilerin olduğu katta kendilerine yer bulmuştu. Bayanların oralardan namaz kılmasına müsaade etmişlerdi. Ama o alanlar biraz daha yukarılara göre, diğer açık alanlara göre kısıtlı alan, erkenden gelmek gerekiyor ve yer kapmak gerekiyor. Dün bir takipçimiz söylemiş, zemzem almak için yerimizden kalktık. Ardından e, yer bulamadık diye. Bu arada daha hiç su içmedik. Şurada zemzemi bulmuşken zemzemi içmiş olalım. Rabbim sizlere de buraya gelip buradan e, zemzemi doya doya içmeyi nasip eylesin. Evet. Elhamdülillah ya Rabbi. Şükürler olsun. İnsanlar yatsıya kadar e, dinlenmeye geçtiler. Günün yorgunluğu. Akşam saat sekiz buçukta teravih yatsı başlıyor. E, yatsının hemen ardından da teravih namazı kılınıyor. Gördüğünüz üzere evlerinden kahve, çay getirenler hem kendileri içiyorlar hem de burada bulunanlara ikram ediyorlar.
Çatıda da tavaf devam ediyor. Çatı katı Ramazan'da tavaf için en rahat alan. Hiç kimseye takılmadan rahat bir şekilde tavaf yapma imkanı veriyor size. Aileler birlikte oturmuşlar. Burada iftar etmenin hazzını, lezzetini yaşıyorlar. Burada bulunmak güzel. Elhamdülillah, şükürler olsun. Yine bugün Rabbim bizleri evinde misafir eyledi. Bakın gördüğünüz üzere bu minarelerin arasına böyle bir e, kat e, çıkıldı. Geçen sene biraz daha inşaattı. Bu sene biraz daha bir şekle bürünmüş. E, burayı ne yapacaklar bilmiyoruz. E, yine namaz için ayrılacaktır ama devamı yok. E, ilerleyen aşamalarda burasının ne olacağı da ortaya çıkacaktır. Akşam namazının ardından da görüntüler bu şekilde. Şimdi bir kardeşimiz e, yatsı namazının nasıl kılındığını, yatsıyla teravih namazı arasında nasıl bir uygulama yapıldığını sormuş. Ee, ülkemizde biliyorsunuz e, bir usul var. E, kâmet topluca getiriliyor ve kâmetin ardından, sünnetin ardından müezzin e, teravih namazını kılmak üzere salavatla birlikte teravihe başlanacağını ifade ediyor. Ama e, yine aynı şekilde vitir namazı teravih bittikten sonra biliyorsunuz aralarda bir salavat getiriyoruz. Teravihin ardından da duadan sonra yine vitir namazına kalkılacağı ifade ediyor. Şurada zemzem bidonları var. Şurada. Ama burada öyle bir uygulama yok. Kıldırırlar, içerisi rahat. Şurada kılarız. Ha. Şurada zemzemi için. Şimdi burada şöyle bir uygulama söz konusu. Türkiye'de dediğim gibi her şeyi müezzin size hatırlatıyor. Ee, teravihe mi niyet ediyorsunuz? Vitire mi niyet ediyorsunuz? Bunu size ifade ediyor. O yüzden ne kıldığınızı biliyorsunuz. Burada ise yatsı namazının ardından kısa bir süre sonra hemen cenaze namazı eda ediliyor ve ardından salatul kıyam e, diye bir duyuru yapılıyor. E, size e, salatul kıyam, teravih namazını kılmak isabet olundu diye bir e, Duyuru yapılıyor ve bu şekilde o duyuruyla birlikte teravih namazına başlıyorsunuz. Teravih namazı on rekat üzerinden haremlerde eda ediliyor. Her iki rekatta bir selam veriliyor ve hatimle kıldırılıyor. on rekat diye hatim yapılmıyor anlaşılmasın. Mutlaka teravihde hatim yapılıyor. Hatimle namaz kılınıyor. Dolayısıyla imamlar
Orada da vardır değil mi Zemzem?
tekrar başlayalım. Şimdi e, müezzin salatul kıyam diye duyuru yaptıktan sonra on rekatlık teravih namazı kılınıyor. Vitir namazı için ayrı bir duyuru yapılmıyor, ayrı bir ilan yapılmıyor. Bu yüzden burada olanların mutlaka e, içinden de olsa kaç rekat namaz kıldığını saymaları gerekiyor. Yoksa e, teravih mi, vitir mi kıldıklarını anlamayacaklardır. Teravihin ilk altı rekatını bir imam, geri kalan dört rekatını ikinci bir imam kıldırıyor. Yine ikinci imam teravih sona erdikten sonra vitir namazını da o kıldırıyor. O yüzden e, mutlaka içinizden e, takip etmeniz gerekiyor. Kaç rekat namaz kıldığınızı bilmeniz açısından. Eğer bu takibi yapmazsanız dediğim gibi vitir namazının ardından hiçbir şekilde sizin vitir namazına geçildiğini farkına varamazsınız. Ne zaman farkına varırsınız? Fatiha'nın ardından A'la suresi, Sebbih isme rabbikel a'la diye başlayan ayet-i kerime ile başlayan sure okunduğu zaman vitir namazını eda ettiğinizi anlarsınız. O yüzden dediğim gibi e, mutlaka içinizden bunu sayın. Vitir namazı da yine ülkemizden farklı olarak iki artı bir şeklinde kılınıyor. iki artı bir şeklinde kılınıyor. Önce iki rekat kılınıp tahiyyatla birlikte selam veriliyor. Ardından ise tek rekat üzerinden bir rekat daha kılınarak vitir üç rekat bu şekilde kılınmış oluyor.
Bu son tekli kılınmada, kılınışta şu şekilde bir uygulama var. Rükudan doğrulduktan sonra imam e, uzunca bir kunut duası yapıyor. Bizdeki kunut dualarında olduğu gibi değil. Uzunca bir dua Peygamber Efendimiz'den, ayet-i kerimelerden kaynaklanan, ayet-i kerimelerde geçen ve Peygamber Efendimiz'in yaptığı dualardan oluşan uzunca bir kunut yapıyor ve ardından secdeye giderek vitir namazını tamamlamış oluyor. Ve bu şekilde on üç rekatlık vitir namazı eda edilmiş oluyor. Umarım anlaşılmıştır. Ee, tabii ki burada uygulama olmadan e, kesinlikle e, anlaşılamaz. E, ne kadar anlatsak da biliyorsunuz bazı şeyler teorik değil, pratiktir. Pratiği görmeden bir şey anlaşılmıyor. Bunu bu şekilde böyle bir bilgi olarak verelim. Ara ara da yine bu bilgileri sizlere vermeye devam edeceğiz. Bir başka videoda, bir başka mekanda yine bugün e, yatsı namazının ardından veya şu anda çatı katını ile ilgili ayrı bir video çekerek e, yayınlayalım. Sizler de çatı katının son halini görmüş olun. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.